Selam dostlarım, part beşe başlamış bulunmaktayız. Videoda gerçekten konuşmadan harekete geçmek istiyorum. Her seferinde böyle ortamın, zamanın ve benim hazır olduğunu beklemem, benim bu mükemmeliyetçi kişiliğim beni yormaya başladı. O yüzden ben de tak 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 ne varsa onu yapacağım. Böyle size gösterirken her şeyin tam olmasını istediğim için aslında bazı şeyleri erteliyorum. Eksikler varsa da o eksikler kalsın. Sonraki videolarda yine aynı şekilde videoyu çeker tamamlarız. Erteleye erteleye gerçekten artık odam o kadar çok karışık ve dolup taştı ki böyle uyanıp video çekesim gelmiyor. Sabah rutinimi falan çekip Instagram'a motivasyon videoları şeklinde atıyordum ya. Onu falan atasım gelmiyor çünkü odam çok dolu, çok kalabalık, boş bir kalabalık var. Ben bu kalabalığı toparlayalım istiyorum. Markadan gelen buharlı makine var. Birlikte onun kargosunu açalım ve onu aslında odamdan çıkartalım. Odamdan çıkaralım, kutu açılımı yapalım ki onun videosunu bir an önce çekeyim.
Bu arada kitaplığın son halini de göstermek istiyorum. Çünkü burayı düzeltmeye çalışıyoruz aslında. Bunları da bugün bir e, yenileme videosu için kullandım. Bunları da geri yerine koyacağım. Bu şekilde şimdi şu buharlı makinemizi açabiliriz.
Ön kamerayı açtım ki kadrajda kendimi görebileyim. Adresim falan gözükmeden şurayı hemen açalım. Zaten bunun içinde de bir kutu varmış. Oradan başlayabilirdik direkt çekmeye. Böyle çevirmek mantıklı gibi geldi. Kutunun üstünde kullanım kurulum videosu var. Bu çok önemli çünkü daha önce hiç buharlı makine kullanmadım. Ama gerçekten Instagram'da videolar falan görüyorum. İçim rahatlıyor buharlı makineyle yapılan temizliklerde. İçeriğin çoğunluğunda temizlik olan bana daha yeni böyle bir ürün gönderiyorlar. Yani çok daha önceden gönderilmesi <laughs> gerekmiyor muydu? En azından ev yenileme videolarım için ürünler geliyor. Bu da bir şeydir. Bu arada Instagram'da yüz bin takipçiye ulaşmak üzereyiz. Ben on bin takipçiye ulaştığım anı iki yıl önce yaz tatilinde, bizim arkadaşlarla gittiğimiz yaz tatilinde on bin takipçi olacağımı falan söylüyordum Instagram'dan.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. YouTube'da gördüğünüzden çok daha fazla görmek istiyorsanız beni takip edebilirsiniz. on K olmamıza da çok az kaldı ayrıca.
iki yıl sonra yüz bin takipçiye ulaşacağımı söylüyorum şu an. Bunun için de ayrıca heyecanlıyım. yirmi bin, otuz bin, kırk bin kutlamaları falan ayrı güzeldi tabii ama yüz bin sanki böyle bir kutlamayı hak eden bir sayı bence. İçinde neler var onları göstereyim. Şöyle borularımız var. Silmek için kullanılan bezimiz var. Eldivenler çıktı. Yine aynı şekilde temizlik bezleri var. Burada kitapçığı da var. Bunu da okuyacağım tabii ki. Bu makineyi almak isterseniz içinden nelerin çıkacağını da benimle birlikte görmüş oluyorsunuz önceden. Şöyle bir aparat var. Neyin nesi nereye ait olduğunu bilmiyorum. Spatula var. Bende de vardı. <laughs> Biliyorsunuz ki banyomun tavanını kazımıştık hani hatırlarsanız. Burada bir şeyler var. Ha şöyle şeyler var arkadaşlar. Şöyle fırça ucu var. Temizlenecek olan yerlerin kullanımına göre tel gibi böyle ucu. Şöyle bone gibi şeyler var. Bunları falan görüyorum mesela dolapları yaparlarken böyle bu bezleri takıyorlar genelde. Bunun içi o şekilde dolu. Ölçü kabı falan var. Yine aynı şekilde şöyle başlık var. Böyle büyük bir, sanki böyle halı süpürmek için olan bir aparat gibi geldi bana bu. Evime yakışacak bir renkte. Kablosu da gerçekten uzunmuş. Hani sürekli bir priz arama derdi olmaz en azından. Ayarları var tabii ki, bunların nasıl ve ne için kullanıldığını falan da videodan izleyeceğim. Böyle makine başta bir gözüme çok büyük gibi geldi ama çok büyük değil biliyor musunuz? Ama bu aparatları falan eşyalarını tek bir yere koyacağım. Ama nereye koyacağım? Bakın bu arada böyle çok fazla yer kaplamayacak. Sadece bu aparatlarını falan nereye koymam gerektiğini bilmiyorum. Güzel bir yer bulacağız. Ayakkabılığa gittim ve kendime şöyle iki tane <laughs> kutu beğendim. <laughs> Sadece böyle kapaklı değil de şu şekilde, şekilde açılıp kapanan bir kutu. Bu da aynı şekilde. Ama yapacak bir şeyim yok. Başka kutu yok. Ee, hani <laughs> Nine donu kaplamalı dolabımın kenarlarını hani düz pembe yapmıştım ve küçücük aslında ince bir şerit kullanmıştım bu dolapta. O yüzden elimde böyle bir kaplama kalmıştı. Bir tane kutuyu kaplamıştık önceden. Bu ikisini de pembe kaplayacağım. E, boyamak da istemiyorum. Ya boyasam nasıl olur bilmiyorum ama hazır bu kaplama var. Bir şeyleri de tüketmiş olayım. Yani çünkü bunu başka bir yerde kullanmam muhtemelen. Kapladıktan sonra kitaplığın önüne gidip fazlalıkları bunların içine atacağız. Aslında böyle depolama alanları oluşturdukça eşyayı alıp e, bu kutuların içine aktarıyormuşum gibi hissediyorum ve bu da aslında daha çok alışverişe ve e, kalabalığa mı itiyor? Yani mesela şu an var ya benim masam tıklım tepiş ya. Gerçekten şu an masam bile çok dolu. <laughs> Sinirlendim. Aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz? Sadece tek bir odaya sığmaya çalışıyorum. Yani mesela tek başıma bir evde yaşasam benim odamda olan kozmetikler, bakımlar hepsi banyoda duracak mesela. Tek başıma bir evde olmanın dışında palet yatağımdan dolayı bazam olmadığı için depolama alanım olmuyor. Her şeyi kitaplığa koyuyorum. Bu da çok kalabalık gösteriyor. Şimdi birlikte bu kutuları kaplayalım ve içlerini dolduralım. Öncekilerde yaptığım gibi arka taraflarını kaplamadım. Çünkü sadece önleri gözükecek zaten. İçinde kimse görmeyeceği için içini de kaplamadım. Bunu da aynı şekilde böyle kapladım. Şurada da daha önceden kapladığım pembe ve malum Ninedon'umuz mevcut. Ki bunları böyle dörtlü yapıp bu tarafı full pembe mi yapsam? L'Oreal Content Pro'dan gelen paket vardı ya. Buradan almak istiyorum. Hem çok marka marka duruyor hem de
Orada durmasını istemiyorum. Çünkü bu şekilde rafları almak istiyorum bunu. Şu iki tane mavi kutuyu da kanaldan zaten ben bu sefer gönderdim. Kaç zamandır orada bekliyorlardı. Bir iki güne de onları kargolamış olacağım.
Yerleştirdiğim kısımları da siz hızlı çekimle izleyeceksiniz. Çünkü hem sıkıcı hem de daha önceki videolarda zaten gördüğünüz şeyler. Sadece ben kutudan kutuya aktarım yapıyorum gibi bir şey. Arada yine böyle <laughs> dayanamayıp size anlatmak zorunda olduğumu hissettiğim yerler olursa size zaten yine gösteririm.
Siz hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz ama gerçekten o kadar yoruldum ki ve odam inanılmaz derecede tozlanmış. Hızlandırılmış videoda ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama çok fazla deneme yaptım. Hangi tarafta daha çok alandan tasarruf edip daha çok alan açabildiğime dair. Ben genel olarak böyle alt taraflara kutuları koyup üstüne eşyaları koyacak şekilde düşündüm. Bu arada şu ışığımı kullanıyorum çünkü odanın ışığı inanılmaz derecede sarı ve şu an burayı çok güzel aydınlatıyor. Sonunda bu ışığı bir yerlerde kullanabildim. Çok güçlü bir ışık bu arada. Alanımıza geri dönelim. Bayağı düzenlememiş miyim yalnız? Aa bak şu an gözüme gerçekten güzel gözüktü. Şu raf aynı kaldı. Bu tarafa iki tane pembe ve bir şu nine donumuzu koydum. Aslında şu pembeyi de buraya koymuştum ilk başta ama bu sefer buranın üstüne şu şekilde ağzı açık kasalarımdan koyamıyorum. E, kasaları da üst üste koyduğum zaman da verimli olmuyor aslında. Çünkü sürekli kullandığım ve açıkta kalan şeylerin olmasını istiyordum. Şu tarafı nasıl şekillendireceğimi çok bilemedim açıkçası. Şu raf açıkta kaldı. Bir önceki halinde şurada duruyordu. Şurası bir tık karışık ve şurası aslında düzenli ama arka tarafta şu rafın durması biraz benim sinirimi bozdu. Onun dışında genel olarak bence <laughs> bu kitaplık gerçekten en düzenli hali. Çok konuşmadan harekete geçtiğim bir video oldu cidden. Güzel oldu. Bayağı düzenli oldu. Sadece kitaplık inanılmaz derecede tozlu. Odamı temizlerken burayı ayrıyetten bir tozunu almam gerekiyor. Burada şöyle bir sorunumuz oldu. Beyaz kutu orada kalacak çünkü o kutu çok fazla şey alıyor. Neyse ki şu kutuyu e, iptal ettik. Bu çöpe gidiyor. Bu kutuları banyodaki düzenleyicilerimin yerini değiştireceğiz. Onu da yarın falan yaparız. Çünkü saat geç oldu. Ve şu dünyamız var arkadaşlar. O dünyaya bir fikir e, buldum. E, onu yaptıktan sonra bunun üstüne koymak istiyorum ama nereye koyacağım hani? Bunun üstüne bir şey koymak istemiyorum. Ama çok boş kalıyor orada. Bir şey koymalıyım gibi hissediyorum. Düzenleyiciyi elleyemiyorum. İneğimin orada durmasını istiyorum. Çok güzel duruyor bence. Şu makyaj malzemeleri benim sinirimi bozuyor. Stand kötü duruyor. Yani bir tane makyaj masası alsam ilerleyen zamanlarda tabii önce bir okuldan mezun olmam lazım. Ondan sonra makyaj masasına girişiriz.
Bir de şu düzenleyici. Aslında bu düzenleyici çok e, karma karışık duruyor. Burada o kadar saçma şeyler var ki. Elime bir şey geliyor mesela, hemen buraya atıyorum. Bu bal kabaklarımız. Onlarla bir şeyler yapacağız. O yüzden onlar orada kaldı. Ama yine iyi ilerledim değil mi? <laughs> Şimdi bu bitkim burada duruyor. Yani başka bir yere koyamıyorum. O da o kadar çok dolu ki. Başka hiçbir yere hiçbir şey koyamıyorum. Ha, bu arada size şey göstermedim. Halımda umarım saçlar falan yoktur gerçi. O var maalesef. Ben bunları Bursa'dan getirdim. Benim Bursa'da magnetlerim falan var. Getirdim çünkü artık Bursa'da eşyamın kalmasını istemiyorum. Ben nereye gidersem eşyalarım da benimle gelsin istiyorum. Ve bu magnetlerim var ama bu magnetlerimi aslında buzdolabına asmak istiyorum. Ee, <laughs> Beni çok yakından tanıyanlar gerçekten <laughs> bunun anlam ve önemini anlayabilirsiniz. Ben beni bir ara delirtmişti insanlar. Bu Fatoş'umun e, kardeşi, biz üniversitede ilk yıldayken Fatoş'umun kardeşi olmuştu. Bu da birinci yaş doğum günü. Ben de bu magnet yıllardır duruyor ve yıllardır aile evindeki buzdolabında duruyordu. <laughs> Şey, yeğenimin bile böyle fotoğrafı yok bende. <laughs> Ama Mustafa Emin'in var. Çok tatlı. Bu da artık benimle ve benim olduğum yerdeki buzdolabıyla bütünleşmiş olan bir şey olduğu için bu da kalıyor. Bir sürü gittiğim yerlerden aldığım magnetler, çok severim bu arada magnet almayı ve magnet benim için çok önemli bir şey. Ne alaka diyeceğim bir şey almam yani. Mesela Balıkesir Ören'i bana hatırlatan şeyler olması lazım o magnetin üzerinde. Gittiğim yerleri olması lazım. Gördüğüm yerler olması lazım. Yani mesela Altınoluk bana direkt denizi hatırlatan bir şey. Ve deniz dışında gerçekten hiçbir aktivite yapmadım Altınoluk'ta. Altınoluk benim için bu magnettir yani. <laughs> Eskişehir mesela. Eskişehir'de her yere gittiğim için Eskişehir'deki her şeyin olduğu bir magneti almaya çalışırım. Ama tabii ki iki bin on yedi yılında Çanakkale'ye gittiğim zaman öyle bir şeyim yoktu yani. Gidip mesela sadece bu balığı almışım. O kadar anlamsız ki. Balık ne alaka yani? O şehri anlatan bir magnet alsana. Balık var, en azından tarih attırmışım. sekiz yıl önce e, kuzenim Hilal'in yanına gitmiştim. E, bana çok iyi gelen bir şehir dışı tatiliydi. Peki herkesin kendi fikri. Ben böyle düşünüyorum. Bunu da magnetlerim kırılmasın diye. Gayet güzel bir magnet bence de. E, bence de diyorum yalnız. Hani siz beğendiniz. Bir de size onaylıyorum bence de. Aa, kırılmış mı bu? Neyse olsun, yine de anlam ve önemini yitirmemiş. Böyle burada ne varmış? Ya bu, bu arada bu benim değil biliyor musunuz? Bu kimin acaba? Ben yanlışlıkla mı aldım? Bunu birisi gitti oraya. Onlar mı hediye getirdi acaba? Bundan habersizim ama bunu da Bursa'dan getirdim. E, Cunda'ya gitmem için bir manifest olsun bu da benim için.
Bu magnet değilmiş bu arada ya. Bu normal yapıştırma. Ya ben nereye yapıştıracağım ki? Bilmiyorum. Bunu bir düşünelim. Bu e, şu <laughs> şu depolama alanı yaptığım kutulardan birinin içine atalım bunu. Daha sonrasında eleriz bir şekilde. <laughs> Atamama huyumu görüyor musunuz? Bakın atamıyorum. <laughs> Çünkü çok tatlı yani. Super Mario bana küçüklüğümü hatırlatan bir şey. Yani Super Mario oynadığım zamanlar. O zaman bunları gidip şimdi buzdolabına yerleştirelim. Bu arada da birazını getirdim. Yerim yok diye. Bursa'da daha bunlardan <laughs> var. Onları da zamanla gittikçe getireceğim. Ay o kadar rahatladım ki böyle bir şeyleri yerleştirdim, düzenledim. Böyle şunu yapayım, şunu yapayım, şunu yapayım dedim. Şeylerin hepsini yaptım ya. Böyle çok hızlı bir şekilde bir şeyleri tik atınca o kadar rahatlıyorum ki. Bugün sosyal medyada çok aktif olamadım ve videoda çekemedim. Kendimi böyle iş yapmamış gibi hissediyordum. Benim işim de malum sosyal medya. Böyle YouTube videosu çekip böyle bir de işlerimi hızlı bir şekilde halletmiş olmak beni çok mutlu etti şu anda. Ertelemiyorsun. Senin de böyle bir düzenleme işin varsa hemen kalk ve onları yap lütfen. Şimdi bir de tokalarımı düzenleyeceğiz. Ben şöyle tokaların aşığıyım ve sürekli bunlardan alıyorum. Şu camı saklama kabı biliyorsunuz ki. Bunun içine koymak için e, almıştım aslında. Bunu da Pinterest'ten gördüm. Pinterest'te gördüğüm fotoğrafları buraya bulduysam eğer ekleyeceğim. Pinterest vibe'ı veren bir alan oluşturamadığımız için şimdi bunu yerleştirelim hemen. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel durmuyor mu? İnek kalksa, bu burada dursa. Hangi tarafı güzel ki? Şöyle mi güzel duruyor? Ya inanılmaz güzelsin. Hepiniz benim bebeklerimsiniz. Yani tabii şöyle güzel bir Pinterest görüntüsü olmadığı için bu burada kayboldu. Hatta kendi güzelliğini gösteremedi ama ama bak bu şekilde cam kavanoza bu taraflara gelecek şekilde göstermemeliymişim. Onu fark ettim. Daha yan tutmalıyım. Bunun içerisinde de aslında e, lastik tokalarım kalmış oldu. Şurada kılıflarım var. Da bu, bunu atalım ya. Şunları da koyalım şeye. Şu küçük tokaları da alalım buradan. Lastik tokalarım ve kılıflarım olmuş olacak. Son durum bu şekilde oldu. Şu inek ön tarafa geldi. O tokaları oraya koydum. Zamanla düzeldikçe bunların hepsinin yeri değişecek. Burada yine bir kalabalık var görüyorsunuz ki. Ama düzenleyicileri sonraki videoya bıraktım. Biraz bu şekilde kullanıp e, gereksiz olan şeyleri yine görmem gerekiyor. Şunun için e, bir fikrim var demiştim ya. Şu an hemen onun siparişini vereceğim. Şu patpatları da size göndereceğim E, kutuların içlerine koyuyorum. Bir akşamda YouTube videosunu bitirdim. Bu ilk herhalde gerçekten. Umarım hep böyle olur. Harekete geçtiğimiz, az konuştuğumuz, iş yaptığımız videolar olur. Geçen vlogta Dove'un şu rolonunu almıştım ya. Mükemmel. Bayıldım. Yeni bir şey alsam da eskiden olan şeyi bitirir, öyle yenisine geçerim. Bu bende bir huydur. Bu mesela bitsin ki bunu atayım istiyorum. Ee, o yüzden bunu bitirmeye çalışıyorum ama gerçekten bu Instagram'da hikayeden de bunu söyleyip bunu çöpe atacağım. İlk kez bir şeyi kullanmadan çöpe atıyorum. Yani ter kokusunu hiç önlemiyor. Yani bu bilemedim. Gerçekten bilemedim. Hiç önlemiyor. Yapman gereken tek görevi yapamıyorsan bilmiyorum artık yani. Artık ben bilemiyorum yani. Bu çok güzel. Hem de koltuk altınızı nemlendiriyor. Reklam falan yok tabii ki. Dove. Dove henüz Dove'la bir işbirliği yapmadım maalesef. Yapsam çok güzel olur çünkü çok seviyorum. Dove'un bir sürü şeyini kullanıyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Hem çok uzun bir video olmamış oldu hem de çok fazla şey yaptık. O yüzden de bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda da banyodaki dönen düzenleyicimle bu kutuların yerini değiştirmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda da aslında banyo kısmında olacağız. Bakım ürünlerini falan eleyeceğiz. Hatta oradan ve e, buradan e, bir tane daha, bir kutu daha hediye yaparım diye düşünüyorum. Onu da yine aynı şekilde Instagram'daki kanalımdan duyururum. Bu hediyeleşmeler gibi bu sefer geç bırakmayacağım. Çünkü elimden de çıkmış olmasını istiyorum. Hediyelerim burada böyle beklemesi benim sinirimi bozuyor. Neyse dostlarım, çok uzun konuşmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü gerçekten yorumlarınızı okumaktan çok keyif alıyorum. Düzenleme kısmına şurayı şöyle yap, burayı böyle yap mesajlarınızı gerçekten çok önemsiyorum. Ve onları dikkate alıyorum. Hatta bir iki kere falan odamın düzenini değiştirdiğim zaman bir takipçimin söylediği düzene göre falan odamı değiştirmiştim yani. O yüzden yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca kanalıma hala daha abone değilseniz de lütfen abone olun. YouTube maalesef benim adres doğrulama kodumu göndermediği için para kazanmıyorum YouTube'a. Ama ben YouTube'a video çekmeyi, sizinle bu şekilde etkileşimde ve iletişimde olmayı çok seviyorum. O yüzden hala daha video çekmeye devam ediyorum. Bana iyi geceler. Siz günün hangi saatindesiniz bilmiyorum. Kendinize çok dikkat edin ve iyi bakın.